Bugün sizlerle kalite konusunu konuşmak istiyorum. Kalite. Kalite dediğimiz zaman aslında aklımıza pek çok şey gelir. Yaşadığımız hayatın kalitesi, hayatımızda var olan insanların kalitesi, bindiğimiz arabanın kalitesi, kullandığımız telefonun kalitesi, eşyalarımızın, kıyafetlerimizin ve her şeyin kalitesi. Herkes aslında kalite için yaşar ve kaliteye ulaşmak için çalışır. Para kazanmak isteriz, daha çok kazanarak daha kaliteli bir hayat sürmek isteriz. Çocuklarımızı kaliteli okullara göndermek isteriz. Kaliteli insanlarla birlikte olduğumuz zaman kaliteli ve güzel zamanlar geçirdiğimizi düşünürüz. Kaliteli bir ayakkabı aldığınızda ayağınızın rahatlığı sizi mutlu eder. Kaliteli bir gömlek giymek herkesin en önemli zevklerinden bir tanesidir. Peki her şeyde kaliteyi arıyoruz ama önemli olan, asıl her şeyin de önemlisi olan kaliteli bir insan olabiliyor muyuz? Kaliteli insanlarla birlikte olabiliyor muyuz? Kalite dediğimiz zaman aklımıza her şeyde kalite geliyor da insanda kalite veya şahsiyetimizde kalite ne kadar geliyor? Şimdi bir bakalım. Kaliteli insan ne yapar? Önce kendine saygı duyar. Öncelikle kendisine aynada baktığı zaman gözünü tırmalayacak bir unsur olmamasına dikkat eder. Daha sonra insanlarla kurduğu iletişime dikkat eder. Konuştuğu Türkçeyi veya hangi dili konuşuyorsa konuştuğu lisanı bile kaliteli bir şekilde kullanmaya dikkat eder. Ses tonunu kaliteli ayarlamaya çalışır. Bir düşünsenize çevrenizdeki insanların kulağınızı tırmalayan bir tonda konuştuğunu. Mesela kalite dediğimiz zaman insanlara bir merhaba demek bile bir bunun kalite unsuru olarak düşünülebilir. Örneğin sabah kapıda karşılaştığınız komşunuzla asık suratlı bir şekilde yan yana birbirinizi görmeden geçmek mi yoksa güler yüzle günaydın nasılsınız demek mi kalitedir? Dolayısıyla aslında kalitenin elbette eşyalarda olanı da önemli ama şahsi kanaatim ve dahi toplumun geneline bakıldığı zaman insanda olanının mühim olduğunu düşünülür. Yani kaliteli insan her yerde kazanır. İnsan kaliteye sahip olduğu zaman her yerde kendini ön plana çıkarır. Kaliteli işler çıkarır, kaliteli eğitim alır. Kaliteyi kendine bir yol edinir. Dolayısıyla iletişimde kalite aslında bizim ne kadar kaliteli olduğumuza bakar. İnsanlara yalan söylemez. İnsanlarla olan iletişiminde kötü niyet beslemez. İnsanlarla olan bütün ilişkilerinde hep karşı tarafı da düşünür. Kendinden başka insanlar olduğunu da düşünür.
Kendisiyle birlikte bu toplumda yaşayan milyonlarca insanı da düşünür. Bu nasıl olur derseniz, üst komşunuzun her gün tozlu şeyleri balkonunuza çırpması sizi sinir mi eder? Evet eder. E bu davranış bozukluğu olarak karşımıza çıkar ama insanın kalitesiyle ilişkilidir. Örneğin dışarıda birisinin size omzunu vurup geçmesi sizi sinir edebilir. Karşıdaki insan kaliteli ise özür diler ya da bunu hiç yapmamaya çalışır. Ama kalitesiz bir insansa size her şeyi yapar. Ya da kaliteli insan olabilmek için en önemli unsurlardan bir tanesi de ağız ve diş bakımı değil midir? Her zaman söylediğimiz gibi insan kendine saygıyı ilk etapta ağzından duymaya başlar. Çünkü hem vücuduna besinleri alırken ağzını kullanır, hem de insanlarla iletişime geçerken ağzını kullanır. Ve insanların en fazla vitrinde olan yeri dişleri değil midir? Dolayısıyla kaliteli bir insanı nasıl anlarız sorusunun cevaplarından bir tanesi öncelikle yüz ve ağız bakımıdır. Yüz bakımı dediğimiz zaman aklımıza ilk etapta kadınların makyajı, erkeklerin sakal tıraşı geliyor elbette tabii ki ama makyajsız bir kadın ve sakallı bir erkek de pek tabii kaliteli tavırlar sergileyebilir.